Arkadaşlar merhaba. Bugün Zero 88 FLX S24'ü size recovery yapmayı göstereceğim. Bu FLX modellerinde, FLXS modellerinde tamamıyla aynı. Geçenlerde başıma gelen bir olay var. Bu olay masa açılış esnasında bir show yüklemişken donmuştu. Hatta donduğu yeri de ben size göstereyim. Yani masayı başlatmıştım o zaman. Tekrardan şimdi size de göstereceğim. Masada gördüğünüz gibi ışıklar başlamıştı. Bu ışıklar başladıktan sonra yükleme ekranı geliyor. Zero yazısı logosu geldikten sonra yükleme ekranından sonraki Zero yazısında masa donuyor. Ve hiçbir şekilde fonksiyonlar çalışmaz hale geliyor. Bundan dolayı da masaya hiçbir müdahalede bulunamıyorsunuz. Yani ne setup menüsüne girebiliyorsunuz, ne show'u yeniden yükleyebiliyorsunuz falan filan. Masayı yeniden başlattığınızda da aynı şu anda olduğu kısımdan sonra Zero ekranı geliyordu ve bu Zero ekranından sonra masa donma yapıyordu. Bununla ilgili görsel bulursam bu bölümde paylaşıyor olacağım zaten sizinle. Şimdi bugün ben bu masayı nasıl recovery yaptım ve başa döndürdüm, sıfırladım, onu göstereceğim. Bunun için lazım olan arkadaşlar bir tane klavyeye ihtiyacımız var. USB klavyeye. Bir de flaşa, internetten de bulabilirsiniz. Herhangi bir tane flaşın içine masanın en son sürüm yazılımını yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi bununla ilgili recovery'yi nasıl yaptığımızı göstereceğim size. Masanın başlangıcında elektriğini kesiyoruz. Tekrar elektrik verdikten sonra F1 tuşu arkadaşlar. F1 tuşuna basıyoruz. Şu şekilde. Burada Recovery Mode diye yazıyor zaten. Ve karşınıza şöyle bir ekran geliyor. Evet arkadaşlar, burada 3 tane seçenek çıktı. Şimdi bu seçeneklerden birisi Backup Disk, USB'den bir backup almayı söylüyor. Diğeri Show Data'yı temizlemeyi, yani Show Data'nız donmuşsa onu yapmayı. Diğeri de Update Software. Şimdi ben bu 3 seçeneği de denedim. Benimki Update Software'da USB'den yüklemeye yardımcı oldu. Siz de bu menüyü kullanarak istediğiniz zaman recovery'e girebilirsiniz.